Öncelikle selamlar. Ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte ve yanımda Q ile birlikte, bu arada Elo olarak bana yetişmişsin oluş.
Bak işte bak yine başladı.
Q ile yoldaş serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Yine global ama ben burada bir farklılık yapacağım. Bu sefer Inferno'yu çıkartıyorum Q. Okey misin?
Hayır. Tamam tamam hadi bakayım.
Inferno oynamayalım artık. Bir de Silver 5 olmuşum. Beni ne zaman global yapıyoruz?
Aa, seni global yapamayacağız muhtemelen. Sen rank atlayamıyorsun bir türlü ya. Kanka burayı kestin değil mi? Sana bir şey diyeyim mi? Face girdim.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki kanalda böyle bir güzelliğin çekilişi vardı. Gelin sizlerle birlikte hemen bu AK-47'nin çekilişin sonucunu açıklayalım. Çekilişin yapıldığı videoya sağ tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyala diyorum. Klasik sitemize gidiyorum. Videomuzun linkini yapıştırıyorum ve Fetch'e tıklıyorum. Umarım AK-47 isteyen birisine çıkar. Veya skin olmayan. Ve kazanan <laughs> Ömer Tor. Rekabetçi videoları da gelsin. Ekiple sarıyor. Ekiple Ömer Tor zaten benim VIP üyelerimden biri diye biliyorum Discord'dan. İlk defa eski izleyicilerden birisine çıktı. Hayırlı olsun Ömer Tor. Bana Discord'dan <laughs> ulaş. Yorumun senin olduğunu doğruladım. Çünkü fake hesabın da olabilir. Senin olmayabilir. Bilmiyorum. Umarım sensindir ama bu görmüş olduğun AK-47'yi sen kazandın. Discord'dan bana ulaş. Yorumun senin olduğunu doğrulayalım mı? Bu güzelliği sana teslim edeyim. Ama arkadaşlar bunu kazanamadığınız için üzülmeyin. Çünkü sizlere yine mükemmel bir çekilişim var. Bu gördüğünüz Desert Eagle Suikast Minimal Wear'ı sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Tabi biraz aşınmışlıkları, biraz kusurları var ama yapacak bir şey yok. Bunun çekilişe katılmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsunuz. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Hepsi bu kadar. O zaman artık videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yoldaş maçımıza geçiş yaptık. Bakalım Global Q bu maç en az 50 vurması gerekiyor. Yoksa ekipten atılıyor. Sesin gelmiyor. Konuşma. DC bozuldu. Vallahi bende düzgün. İşte gariban. Bir de yeni PC aldı. Alo.
Ha, alo.
Bir ses geldi. Single single.
Double var bir de galiba.
Double bilmiyorum ama single var.
Ne yapıyorsun oğlum?
Korkuyorum, korkuyorum. Terliyorum. Tesotaylar.
Delirdi bu da iyice ya.
Double geldi, double. Aga eğimsizlik şaka mı? Yeni uyandım arkadaşlar, biliyor musunuz mu? Allah birazcık kötüyüz şu an. Bence o da double gelecek. Ne dersin?
Geçmedi daha sağda. Geçti artık.
Arkana bakıyorum. Oğlum oraya ben baktıydım ya la. Burada oğlum hala single'da.
Rahatta kalıyorsun.
Bakayım niye bıçağı çıktım ki? Q alır ya arkadaşlar, sıkıntı yok. <laughs> Ananı sikeyim. Helal helal. Alamasaydım çok büyük küfür yerdim ya yorumlarda.
Korktum amına.
Allah çok büyük küfür yerdim.
Sen niye harbi Silver Base'sin ya? Benle kaç maç atıyorsun? Daha hızlı rank atlaman değil mi? Gerekmiyor mu senin ya?
Gerekiyordu ama ben şimdi Gaben'ın bacısını elinden aldığım için bacısını bana böyle muamele yapıyor işte.
Gaben yalnız Dota iyi yapıyor yalnız. Düzgün konuşursan sevinirim Gaben'la.
Dota 2'ye oynuyor değil mi Gaben sabah akşam?
Evet.
İşte orada. Single boş. Diğeri de orada.
Uuu. Burada yok. Boş bura. Single kanka.
AFK o zaman. O zaman çok sonra dolanmış single'a yani.
Bilmiyorum single'da ama.
Aim'i gördünüz mü? Subhanallah.
Göremedim.
<laughs> Subhanallah, sen görmedin ama onlar gördü.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs> Vallahi hayır ya.
Vuramadın mı gerizekalı?
Şey gibi oldu. Bir tane babaanneye CS2 oynatıyorlar ya, böyle sadece sol tıka basıp tutuyor, böyle mouse havaya doğru çıkıyor cross'u.
<laughs>
Onun gibi oldu ya. Çok komik bir görüntü oldu. Subhanallah, bu aim gerçek mi? Gerçek.
Adamın gözler görmüyor ki uykudan am.
Vallahi ya. Bu arada arkadaşlar işte siz bunu izliyorken ben yayında olacağım ana kanalda. Ana kanala gelin.
O
Yayında takılak. Ah be! 54 yedi. 54 yedi. O köpek herhalde kendisi.
Mouse hareketin tam olarak şöyleydi kanka bak. Böyleydi abi. Chat'e attım bak.
Dur. Bunlar bunu istedi.
Ne aldın? Ya hayır ya.
Pompalı.
Sen nuke'u çıkarman da full nuke oynayacağız böyle.
Pompalı. O zaman nuke'u da çıkartırız artık. Yani. Arkana bak kanka. Single boş. İkisi de önünde.
Vallahi Windows'u da görmüyorum.
Bekle dur. Baba operasyonda.
Double var. Bir tane.
Amına ki.
Bir tane Window var.
Diğeri de orada. Onu vurursun ya. Bir hit vurdum. Pompalıyı aldı sanırım.
Kaçıyor kanka ama.
Almamış. Oo, trigger bot on. Trigger bot on.
Oh! Oh!
Gamer Yunus mu bu?
Oh!
Gamer Yunus mu bu yoksa?
Oh!
Unda tek açılmış. Of ya.
Sit down dog.
Sit down dog.
YouTube YouTube Gamer News.
I am from global. I am from global.
Like the video.
YouTube follow me.
Like the video and YT.
Patlatıyor. Fatality.
Triple fatality kill.
Aim iyi ya. O beni siker ya. <laughs> Aa, bacağım kop. Helal la.
O da sağda.
Buraya kim orayı? Vay olur. Arkadaşlar işte böyle bir arkadaşınız olursa oynamanıza gerek kalmıyor. CS böyle <laughs> XD.
Aha. XD yazısı geldi. Made in CS.
Adamın nick'i çok komik değil mi? Made in CS. Q'da Made in annesi.
Hayır. Her şeyi bak Türklüğünü nasıl belli ediyor ya. Her şeyi Türkçe okuyor. CS'i şey Türkçe, onu da Türkçe okuyor amına koyayım. Pardon. Made in'i İngilizce okuyor.
Aa window window lan lan window lan lan window lan lan window window.
CS'i Türkçe okuyor.
Diğeri de window.
Bomba burada, bana ne?
Bir global oynayışı görün.
Bak global bomb.
Damage yeseydin çok komik olurdu o bombadan ya.
O ne ama?
Bu ne kadar kötü bir yanıcıydı ya. Aa, bu adam ne lan bu rankı ne?
Nasıl hiç ölmedi lan?
Ben bile yapmazdım bunu. Q sen Faceit'le alakalı bir şey anlatıyordun.
Oğlum silah nereye gitti?
O neydi? Faceit'le alakalı bir şey anlatıyordun geçen. Bana bir tane M4 at.
Abi Face'te ilk ve son maçımı girdim ya. Bu hesaptaki.
At. M4 at. M4. M4.
Ha al hadi al ağlama.
Aferin.
Zıplayamıyorum.
Niye son maçını girdin?
Bug'a girdim. Abi şimdi ben girdim maça 30 vurdum galiba. Ya 30 ya 36 vurdum. İkisinden bir tanesi. Şimdi tam hatırlamıyorum. Vurdum vurdum yenildik abi. Hem de sağlam bir skor yani. 13-10 mu ne yenildik abi. Takım kötü geliyor abi. Ya yüksek elo başlatması lazım Face'te beni. Ya da ya birileriyle girmem lazım. Tek başıma değil yani.
Biri window.
İyi oynayacak birkaç tane adamla. Hatta birkaç tane vuruşun klibini de aldım.
Window da içeri de girdi yani. Kanka bak bu en sevmediğim oyuncu tipi arkadaşlar. Bu adamlar neyi bekliyor ya? Neyi bekliyorsun kanka? Ananın düğünü var, oraya mı yetişeceğim?
Ne yapıyor bu? Yaktım yaktım yaktım.
Baksana malca oynuyorlar arkadaşlar. Böyle açılmayın. Yani artık bunlara tahammülümüz kalmadığı için açılmıyor. Normalde açılıyoruz biliyorsunuz. Tahammülümüz kalmadı ya. Herkes böyle oynuyor. Adam camp atıyor sadece. Oyunda hiçbir bilgisi yok. T-Base'de böyle oturup bekliyor. Q da Ruslardan bıkmış. Rus domaltacağım artık diyor.
He ya.
Hypnos CR Japon domaltıyor, ben Rus domaltacağım diyor.
Hah. Videolarımı öyle çekeyim mi artık? Evet arkadaşlar bugün de domaltacağımız Rus'u arıyoruz.
Q ölecek orada. Belliydi. Peak'inden belliydi.
Evet öldüm ya yapacak. Gel sol. 2.
Orospu çocuğu ne güzel vurdu la.
6-2 güzel ya. 6 güzel 2 güzel skor alırız karşıda.
Ya iki el daha alamıyorsak zaten sil oyunu bence Q.
Premier kasacağım abi ya. Premier hem hile gelmiyor benim karşıma güven faktöründen dolayı.
Premier sezon 2 bitecek ama. O zaman ne yapacağım?
İşte bitmeden önce olabiliyorsam 20K olayım. Kasabildiğim kadar kasacağım.
Kırmızı mı yapmak istiyor? Yoksa pembe mi yapmak istiyorsun?
Yok. Ya kırmızı 25 ay pardon. Kırmızı 25K yapmak istiyorum da işte yapabileceğimi sanmıyorum o kadar hızlı. Birkaç haftaya bitecek bence de çünkü.
Bence birkaç haftası bile yok bu arada. Söyleyeyim.
Ağzına sıçayım yukarıda. 2 haftası falan varsa belki yaparım.
Bir tane single.
Görünmüyor ki o oradaki ya.
Single'ın üstü sanırım. Nerede bilmiyorum.
Şu üstte
Biz çok yanlış oynadık. Orada büyük ihtimal. Ya da direktman single'da da olabilir.
atlamış.
Sol tarafı öldüm biliyorum sadece.
Duydum.
Helal. Diğeri base'lerine doğru. En son rampadaydı. Biliyorsun. Oraya geçemez. Üstte. Duydun ayak sesini. Öyle. Yahu biri ne yazmış biliyor musun Q? Q gerçekten hile mi ya?
Hah.
<laughs>
Hımm. Bir düşüneyim. Bence öyle ya.
Arkadaşlar. Ya şöyle söyleyeyim size. Bu adam şimdi yoldaşta global ya. Güven faktörünüz birazcık bile düşük olsa yoldaşta amınızı sikerler. Bak bu renklerde ciddi söylüyorum size. Amınızı sikerler. Oyun oynayamazsınız. Keyif bile alamazsınız. Yani her maç hile gelir.
Duvar arkası falan vurdular.
Yani bak size bak şöyle bak bir şey göstereyim. Adam girer kanka buranın içine. Deagle'ı çeker. Seni buradan vurur sen base'deysen. Böyle oynarsın. Nerede Q?
Bilmiyorum ki rastgele etrafımda dönerek öldürdü beni ya. Ha, önünde öldürdü beni rastgele dönerek. Duydum bir tanesini double'da. Double'da bir tanesi ama girmedi, açmadı yani kapıyı.
Bir alttan.
Kapı kapalı.
Ne çıktı?
Enti enti. Bir round zaten.
55-56 ya.
Hatta öyle bir hileyim ki abi Faceit'te bile oynuyorum. Sen düşün. Sana maçtan sonra onun kaydını göstereceğim bu arada.
Face'te değil mi?
Ha?
Tamam kardeşim. Ben bizon çekip koşuyorum o zaman eşek gibi. Gel single'dan bizonla eşek gibi koşalım gel.
Hoş.
Gel. Single'a gelsene.
Ha single mı? Pardon lan ben double anladım.
Biri üstte biri altta.
Evet fark ettim.
Biri üst, diğeri üstte.
Üstteki mi kaldı?
<laughs> Bu oynayışımı izlemen lazım ya.
Bu ne lan, ölmedi lan.
Onu vuramadın ya. Ayıp ya. O kadar orada yargı dağıttım.
50 vurdum ya.
Yakıştı mı ya?
Kanka ne yaptın sen orada? Öldün sandım ben, gelemedim bile.
Yakıştı mı ya?
Özür dilerim dostum. Bir tane vuruş deneyeceğim.
Aga gel o zaman double'dan girelim ama double'dan girersek bunlar yine single'a doğru oynayacak. Bak alamıyoruz oyunu Q.
Windows smoke atmazsa Windows'dan peekleyip vurmayı deneyeyim.
Attı.
Evet.
Üste. Biri üstte.
Nerede?
Biri üstte biri rampada.
Oh shit.
Çok yavaş oynuyorsun oğlum. Oyun gider. Söyleyeyim.
Flippin' tweet. Bir tanesi yukarı çıktı base'in oraya.
Bomba orada ya.
Yani onu söyleyeyim de.
Q eli alır diyenler 5 oran. Alamaz diyenler 1.07 oran. Alamayacak.
Sağda da var. Süre bitmezse alırım.
Aynen. Bir base'de. Yoksa 5 oran kazanıyor mu lan?
Şunu alabilir miyim? Nerede oğlum? Ha.
Base'inde pusuyor.
Hayır, silah nerede?
Silah güzelmiş ama lan. Garip durmuş.
Bence çok uzaktan bakıyor, haberin olsun. Helal lan Q. Vay orospu çocuğu.
Bunny hilesi.
Bana hilesi.
<chuckles> Eri abi yayında onu söylüyor ya.
Bana silah çıksana.
Ya hile ya bu. <chuckles>
Bana silah çık. M4 A4.
Bir dakika çıkayım. Al. Allah onu bile attım kanka.
A4.
Dur bekle Deagle'ımı alayım.
<laughs> M4 A4 atamadığını unuttum adamın ya. M4 A4 istiyor mu? Üstünlük göstergesi.
Deagle'ı bile attım kanka sana.
Bir tane rampa var.
Yukarısı boş. Oo AWP. Alo AWP. Hiç iyi değil bu durum.
Oğlum aşağı inmiş, rampa aşağı inmiş şurada.
Bakıyorum. Sen peekleme onu, ben öldüreceğim onu. Zıplayıp zıplayıp duruyor ama.
Bekle.
O ne ya? Öldü. Diğeri AWP. Solda değil. Sola bakıyorum.
Flash attım sağa. Plant alacağım ben.
Ben de sola mol atıyorum.
Peki. Sevilmeyen yetim.
Atamadım he. Ağzına sıçayım.
Sağda.
Woo!
Flash'a bakma.
Aa!
Sağda. Bu arada bu map'te AWP oynayan gerçekten noob'tur. Ciddi söylüyorum.
Ne oluyor ya?
Helal ki. Vurmuşum lan ona da. Nereden vurdum acaba? Bombaya oturmuş. Bombaya oturmuş.
Ne bileyim.
Otur lan kucağıma. Witch. Getir lan bombayı.
Aa, rank atladım. Rank atladım.
Vallahi mı lan?
Vallahi. İşte bu lan.
Sonunda ya ama hak etmedim. Hak etmedim.
O ben de rank attım.
Oy. <laughs> O zaman arkadaşlar bu video buraya kadar da umarım eğlenmişsinizdir. Eğlenirsiniz. Like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Yayına gelin. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Güvenlere selam.